Mihrimah Örgü Evi'nden herkese merhabalar. Sizlerle bugün elimde görmüş olduğunuz örgü çiçek motifinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Motifimiz ufak bir detayıyla birlikte hoş bir görünüme sahip basit bir motiftir. Dilerseniz yapım aşamasına fazla beklemeden geçelim. Motifimize sihirli halka ile başlıyoruz. İpimizi elimize aldıktan sonra baş ve işaret parmağımızla ipi bu şekilde değil de işaret parmağı üste gelecek şekilde kavruyoruz ve bir halka yapacak şekilde çeviriyoruz. Bu halka içerisine 8 tane sık iğne yapacağız. Öncelikle ilmeğimi alıyorum, bir tane zincir çekiyorum. Böylelikle sihirli halkamı tamamlamış oldum. Görmüş olduğunuz gibi üst tarafta 2 tane ip, aşağıda bir tane ip bulunuyor. Biz tüm işlemi bu iki ip üzerine yapacağız. Hemen birinci sık iğnemi yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. sık iğneyi de yapmış bulunmaktayım. Şimdi bu alt tarafta kalan küçük ipi çekiyorum ve halkamı görmüş olduğunuz gibi kapatıyorum. Tekrar tığımı ilmeğimi geçiriyorum ve başlangıçta yapmış olduğum sık iğnenin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi kaydırarak bu sırayı tamamlamış oluyorum. Bir tane de zincir çekerek kilitliyorum. Görmüş olduğunuz gibi sihirli halka içerisinde toplamda 8 tane sık iğne yaptık. Şimdi ikinci sıraya geçelim. Ben öncelikle iplerimi temizliyorum. İp temizleme yöntemini öğrenmek isterseniz eğer hemen şuraya linki bırakıyorum. Orayı izleyerek, o videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi iplerimi temizledim. Hemen ikinci sıra için diğer ipimi alıyorum. Bu sırada her sık iğnenin tepe noktasını kullanacağız. Herhangi birinden tığımı geçiriyorum. İlmeğimi bağlıyorum. Buraya toplamda 3 tane ikili trabzan yapacağız. Fakat badem şeklinde yapacağız. Yani son sırayı üçünü birden çekeceğiz son sıralarında. Yaparak göstereyim. Öncelikle ilk trabzanımı yapıyorum 3 tane zincirle.
Ardından tığımı doluyorum ve yine aynı boşluğa, aynı sık iğnenin tepe noktasına tığımı geçiriyorum. İkili trabzan yapacağız fakat bir defa çekiyorum. Yine aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan yapacağım fakat bir kere çekiyorum. Daha sonra da geride kalan tüm ilmeğin hepsini birden çekerek bu şekilde topluyorum. Ara boşluk için 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve hemen yandaki sık iğnenin tepe noktasına da aynı işlemi uygulayacağız. 3 tane ikili trabzan yapacağız fakat bir kere çekeceğiz. İkincisini de uygulayacağız. Bir kere çekeceğiz. Üçüncüsünü de uygulayacağız ve bir kere çekeceğiz. Sonda kalan 4 ilmeğin hepsini birden toplayacağız. Başlangıçta 3 tane ilmek kalmıştı. Bu kafanızı karıştırmasın. Başlangıçtaki trabzanımız zincirli trabzan olduğu için onda bir tane ilmek kalıyor. Bu nedenle burada 3 tane ilmek görünmüştü. Fakat normalde 4 tane, yani olması gereken bu şekilde ve hepsini topluyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve hemen yandaki sık iğnenin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. Yine ikili trabzanımı bir kere çekiyorum. İkinci ikili trabzanımı da bir defa çekiyorum. Üçüncüsünü de aynı boşluğa yaparak bir defa çekiyorum. Ve sonda kalan 4 ilmeğin hepsini bir anda toplayarak kilitliyorum ve 3 tane de ara boşluk, kilitlediğim zincirle 4 tane ara boşluk yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Daha sonra birlikte devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Son bademi de yapmış oldum. Böyle minik bir çiçek elde ettik. Şimdi tekrar ara boşluk için 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Ve hemen yandaki bademin tepe boşluğundan tığımı geçiriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve bir tane zincirle kilitliyorum. 8 tane sık iğne yaptığımız için 8 tane de yaprağımız oldu. Hemen bu sırayı da tamamlayalım bir makas yardımıyla keserek. Şimdi diğer sıramıza geçiş yapıyoruz. Herhangi bir boşluktan ipimi, tığımı geçiriyorum. İlmeğimi buraya bağlıyorum. Buraya toplamda 6 tane ikili trabzan yapacağız. Bu birinci trabzanım. 2, 3, 4, 5 ve 6 tane ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi diğer boşluğa geçiş yapacağız. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Motifimi ters çeviriyorum ve bu sırada şöyle göstereyim. Şurada 6. trabzan.
Motifimi çevirdiğimde karşıma çıkan ilk trabzan, yani önden baktığımızda 6. trabzanın tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi buradan kaydırıyorum. Sık iğne yapmıyorum, kalın olmasın diye kaydırma tekniğini uyguluyorum. Tekrar motifimi yön çeviriyorum. Ve bu boşluğa yeniden bir başlangıç yaparak 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın şu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Burada şöyle bir minik bir halka oluştu. Bu halka içerisine diğer sırada doldurma yapacağız. Başlangıçta 6 tane ikili trabzan yaptık. Daha sonra diğer boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. 5 tane zincir çekerek motifi ters çevirdim. Ve buradaki ilk baştaki boşluktaki 6. trabzanın tepe noktasına kaydırma tekniğiyle bağladım. Ve tekrar motifimi yön çevirerek yine bu ilk trabzanı, 7. trabzanı saymazsak 6 tane daha peşine ikili trabzan yaptım. Bakın 7.si burada. Burada 6 tane, şu 7. arka kısımda kaldı bağladığımız için ve 6 tane de ikili trabzan yaparak bu boşluğu da doldurmuş olduk. Yine aynı şekilde 6 tane ikili trabzandan sonra 7. ikili trabzanı diğer boşluğa yapıyoruz. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Motifimi geri çeviriyorum. Öndeki boşlukta kalan 6. trabzanın tepe noktasından tığımı geçirerek kaydırma tekniğiyle buraya bağlıyorum zincirlerimi. Ve tekrar motifimi çeviriyorum. Tekrar tığımı doladım ve yine bu boşluğa 6 tane ikili trabzan yapacağım. Bu 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yani 7. trabzan hep karşı boşluğa geliyor. 7. trabzan bize 5 tane zincir yaparak halka elde etmemizi sağlıyor. 7. ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Motifimi çeviriyorum. Öndeki boşlukta yapmış olduğum 6. ikili trabzanın tepe noktasından tığımı geçirerek ilmeğimi kaydırıyorum. Ve tekrar motifimi çeviriyorum. Yine aynı boşluğa 6 tane ikili trabzan yapıyorum.
3, 4, 5 ve 6. Bir tane daha birlikte yapalım. 6 tane ikili trabzan yaptıktan sonra öndeki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yani 7. ikili trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Motifimi çeviriyorum. En son yapmış olduğum 7'den önceki, yani bu 7. Trabzanımız 6. motifin tepe noktasına tığımı geçiriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Ve tekrar motifi yön çevirerek aynı şekilde aynı boşluğa 6 tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. 3, 4, 5 ve 6. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonra birlikte devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Görmüş olduğunuz gibi 7. ikili trabzanımdan sonra 6 tane daha ikili trabzan çektim. Şimdi tekrar tığımı doluyorum. Başlangıçta 6 tane ikili trabzan çekmiştik ilk boşluğa. O boşluğa tekrar bir tane daha ikili trabzan çekiyorum. Yani 7. ikili trabzanı aynı şekilde bu boşluğa da uyguluyorum. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Motifimi aynı şekilde ters çeviriyorum. Yandaki boşluktaki 6. trabzanın tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Tekrar motifimi çeviriyorum. Başlangıçta yapmış olduğum üçlü zincirli yapmış olduğum trabzanın tepe noktasından, yani 3. zincirinden tığımı geçiriyorum ve sık iğne ile buraya bağlıyorum. Bir zincirle de kilitliyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlamış olduk. Görmüş olduğunuz gibi 7. Trabzanların tepe noktalarında hep 5 zincirle yapmış olduğumuz minik halkalar bulunuyor. Şimdi bu halkaları değerlendirerek diğer sıramıza devam edeceğiz. Ben hemen ipimi alıyorum ve devam ediyoruz. Son sıra içinde ipimi aldım. Bu yapmış olduğumuz minik halkacıkların içerisinden tığımı geçiriyorum. Herhangi birinden başlıyorum. Hemen ilmeğimi tutturuyorum. Bu halka içerisinde toplamda 9 tane ikili trabzan yapacağız. Bu zincirli trabzanın birinci trabzan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.
Görmüş olduğunuz gibi 9 tane ikili trabzanı halka içerisinde oluşturdum. Eğer eliniz çok sıkıysa bunu 10 ya da 11'de yapabilirsiniz. Herhangi bir zincir çekmeden hemen diğer minik halkacığa tığımı geçiriyorum. Buraya da 9 tane ikili trabzan yapacağız. 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Bu şekilde diğer halkaya da geçiş yapıyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Ara zincir çekmiyorum. 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Bu şekilde aralara herhangi bir zincir çekmiyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Tüm halkaların içerisinde 9 tane ikili trabzan yaparak sırayı tamamlayacağım. Sıra sonuna gelince birlikte motifimizi bitirelim. Sıra sonuna kadar geldim. Son halkanın içerisine de 9 tane ikili trabzan yaptıktan sonra başlangıçta yapmış olduğum zincirli trabzanın 3. zincirinden tığımı geçiriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Bir zincirle kilitliyorum ve ardından bir makas yardımıyla kesiyorum. İyice sıkıştırıyorum tırnağımdaki açılmasın. İplerimizi de hemen şipşak temizleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi motifimizi de temizledik. Arkası bu şekilde görünüyor. Ön kısmı ise bu şekilde. Şu alanda gördüğünüz yaprakların aralarında gördüğünüz kısım çapraz gibi duruyor. Buradaki amacımız motifi ters çevirerek yapma amacımız bu arada herhangi bir boşluk olmasın. Böyle hafiften uçları üst üste binsin diye yapılan bir yöntem. Gayet de hoş duruyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapan arkadaşlarım şimdiden ellerine sağlık. Bizlere vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.